Sektör hareketlerini izledik. Burada da biri, birebirinin üstünde bir yükseliş trendi vardı. Şunu şöyle sektör tabii, tabii.
Otomotiv sektörü de zaten endeksteki yükselişe eş-, eşlik etti, destekledi diyebiliriz. Ön plandaydı.
Tabii ki, tabii. Kesinlikle. Ee, bu da işte yüz seksenlerden üç yüz yirmilere kadar bir yükseliş gördük. Bilanço sonrasında ama yataya bağlı bir kar realizasyonları görülüyor. Bakın daha önceki yükseliş trendi, kırılmayan yükseliş trendini biz şu anda test ediyoruz. Yani iki yüz seksenler. Bence şurada iki yüz seksen bantı önemli bir destek. Görünüm bir miktar kar realizasyonu, yani iki yüz seksenleri kırma potansiyeli yükselecek diye görüyorum ben. Eğer iki yüz seksenler kırılırsa e, bu durumda satış baskısının bir miktar daha hissedilmesi, kar satışlarının diyelim bir miktar daha hissedilmesi beklenebilir. E, o yüzden yakın bir bölge iki yüz seksenlerin altında mevcut pozisyonlarda e, bir hani kar realize edilebilir aşağıdan alınmışsa e, kar stopu kullanmak mantıklı. Eğer yukarıdan da alınmışsa e, stop yapıp biraz beklemek gerekebilir. Hissenin üç yüz on bantı kırılmadığı sürece yukarı yönlü, yani bir süre iki yüz seksen üç yüz on bantı bence kısa süreli bir iki kaç günlük e, referans seviyeleri olarak bence takip edilebilir. Göstergelerde bir miktar zayıflama var. Onu da göz ardı etmemek lazım. iki yüz seksenlere dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum. Yakın bir bölgedeyiz.
Teşekkür ederiz Mesut Bey. Ağzınıza sağlık.